Bütün Türkiye'de A D D'ler Atatürk anıtına giderek
Arsuz, Karaağaç ve İskenderun Dernek Başkanları İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nde bir araya geldiler.
bu yönde harekete geçtiler. Amacımız orada hem şehitlerimizi anmak hem Atatürk anıtına karanfil bırakmaktı. Türk bayraklarımızla gidecektik. Gerekli müracaatlarımızı yaptık.
İ G C'de konuyla ilgili açıklama yapan A D D İskenderun Şube Başkanı Fahrettin Turhaner, ülkemizin hassasiyetlerine harfiyen uyduklarını belirterek şunları söyledi.
Bu konuda hassasiyet olduğunu, bir takım sıkıntılar olabileceğini, kendilerine anlayış göstermemiz gerektiğini ilettiler. Biz de arkadaşlarımızla değerlendirme yaptık. Bizim amacımız polisimizle, askerimizle, bir başkasıyla karşı karşıya gelmek değil. Tabii ki onlar da görevlerini yapıyorlar. Ama buradaki amacımız şuydu. Gerçekten orada çocuklarımız, gençlerimiz, askerlerimiz yanlış politikaların sonucunda onları biz kaybediyoruz. Biz hiçbir çocuğumuzun, çocuğumuzun, gencimizin başına böyle bir şey gelmesini istemiyoruz.
Biz Atatürkçü Düşünce Derneği Yönetim Kurulu olarak içinde bulunduğumuz çok hassas durumu gözeterek yapacağımız etkinlikleri ileri bir tarihe erteleme kararı aldık. A D D'nin tüm şubelerinde aynı etkinlik kararı alınmıştır dedi.
Neden? Ataların torunlarıyız, onların izinden gidiyoruz. Ama yine Mustafa Kemal'in uyarılarını gündeme getirip bu konuda kamuoyunu duyarlı hale getirmek istiyorduk. Ya Mustafa Kemal bu ülkenin kurucusu, birçok cephede savaşmış, cep, orada komuta etmiş, yaralanmış, gazi olmuş bir insan, bu ülkenin kurucusu. Ama şunu diyor, savaş bir zaruret olmadıkça cinayettir. Yine aynı Mustafa Kemal Anadolu halkına her türlü zulmü yapan Yunanlı komutanları bile misafir gibi ağırlamıştır. Çok savaştığımız Yunanistan'ın Cumhurbaşkanı mağlup olmuştur ama Mustafa Kemal Atatürk'ü onun o dahi barışçı yönünü gördüğü için onu Nobel Barış Ödülü'ne layık görmüştür, önermiştir Yunan, o zamanki Yunanistan Cumhurbaşkanı.
Yine e, bu ülkenin içinde bulunduğu sıkıntı, sıkıntıdan kurtulmanın yolu diyoruz ki Mustafa Kemal'in bu ülkeyi kuruluş ilkelerinde mevcuttur. Yani bizim kurtuluşumuz, sıkıntılardan kurtulmamız onun ilkelerine sahip çıkmaktan geçer. Mustafa Kemal gerçekten bütün dünyanın dahi kabul ettiği eşsiz bir komutan, eşsiz bir siyasetçi, eşsiz bir liderdi. Bazı şubelerimiz, genel başkanımız yine alanlarda olacak.